Cumhurbaşkanı Erdoğan uzun bir aradan sonra Almanya'ya resmi ziyaret gerçekleştirdi. Alman mevkidaşı Steinmeier ve Başbakan Angela Merkel'le görüşen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Berlin'in terör örgütlerine desteği konusunda verdiği mesajlar ziyaretin öne çıkan en önemli maddesiydi.
Avrupa Birliği'nde terör örgütü olarak kabul edilen PKK'nın şu anda Almanya'da binlerce mensubu elini kolunu sallayarak dolaşmaktadır. Yeri geldiği zaman terör örgütünün başının posterleriyle beraber Almanya'nın devasa caddelerinde gösteriler yapmaktadır.
Türkiye'ye karşı son dönemde düşmanca bir politika izleyen Almanya'nın terör örgütlerine verdiği destek bilinen bir gerçek. Almanya'nın himayesindeki örgüt çok sayıda dernekle propaganda, zorla haraç toplama ve eleman temini çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. PKK örgütlenmesini Almanya'yı kuzey, orta ve güney diye üçe bölerek gerçekleştiriyor. Üç bölgenin altında toplam 28 ayrı birim çalışıyor. Bu birimlere bağlı daha alt birimler ve son olarak da hücre çalışmaları var. Örgüt kadroları Almanya'daki sempatizanlarını çok kısa süre içinde harekete geçirebilecek kabiliyete sahipler. PKK, Almanya'da lobi çalışmalarını önümüzdeki yıllarda da daha etkili şekilde sürdüreceğini ortaya koymuş durumda.
Özellikle Almanya, PKK'nın siyasi ve silahlı mücadelesine maddi katkı oluşturmasına imkan bulduğu Avrupa'daki en önemli ülke. Bağış kampanyaları altında her yıl toplanan para 10 milyon avroyu buluyor. Bunun dışında bazı Kürt kökenli iş adamlarından bağış adı altında yüklü miktarda haraç da alınıyor. Ancak PKK'ya gönüllü bağışta bulunan bir kitle olduğu da söylenebilir. Son dönemde ırkçı saldırılara maruz kalan bir Türk vatandaşının neredeyse sokakta bile rahat yürüyemediği bir ortamda bir PKK yandaşı Almanya'da istediği gibi hareket edebiliyor. İllegal topluluklarla birlikte sokaklara çıkıp eylemler yapan PKK yanlısı kişilere ise Alman hükümeti hiçbir müdahalede bulunmuyor. Özellikle PKK propagandacılarının çeşitli kentlerde düzenledikleri gösteriler Almanya'nın PKK'ya gereğinden de fazla ılımlı davrandığının somut bir kanıtı niteliğinde.
Bölgemizi kana ve gözyaşına bulayan insan ve demokrasi katillerinin buralarda ellerini kollarını sallayarak gezmesine müsaade edilmemelidir.
İstihbarat raporlarına göre ülkede 14 binden fazla PKK üyesi ve yandaşı bulunuyor. Fakat Alman hükümeti tarafından bu şüphelilere ve örgüt faaliyetlerine karşı etkili soruşturmalar yürütmüyor. PKK terör örgütü mensupları hakkında Türkiye'nin ilettiği dosyalar Alman yargısı ve makamları tarafından ciddi şekilde incelenmiyor. Türkiye tarafından yapılan iade taleplerinin büyük çoğunluğuysa insan hakları gerekçesiyle geri çevriliyor. Almanya'da yargı karşısına çıkan terör örgütü mensuplarının birkaç yıllık cezalarının arkasından serbest bırakılması ise ciddiyetsizliğin ve hukuki zayıflıkların göstergesi. Almanya'nın terör örgütlerine desteği PKK ile sınırlı değil. Keza Almanya Fethullahçı terör örgütünün de faaliyette bulunduğu bir ülke. 15 Temmuz darbesine karışan pek çok FETÖ'cünün siyasi sığınma talebinde bulunduğu Almanya, FETÖ'nün Avrupa'daki en önemli üssü durumunda. Berlin hükümetinin örtülü desteğini alan FETÖ, ülkede hem rahatça faaliyetlerini yürütüyor hem de Türkiye'ye dönük hain planlarını sürdürüyor. Özellikle darbe girişiminin ardından Almanya FETÖ'cülerin sığınağı haline geldi. Ülkedeki FETÖ'cü sayısı her geçen gün arttı.
Aslında Almanya darbe girişiminden önce de FETÖ'nün yapılandığı bir yerdi. Yıllarca PKK'ya ve diğer sol terör örgütlerine nasıl yataklık ettiyse FETÖ'ye de aynı hizmeti sundu Almanya. İstedikleri gibi faaliyet yürüttüler. Alman istihbarat birimleriyle çalışma içerisinde bulundular. Örgüt finansal kaynak edinmese sıkıntı yaşamıyor. FETÖ'nün Berlin, Köln, Stuttgart, Hamburg başta olmak üzere birçok kentte okulları bulunuyor. Örgütün sözde eğitimcileri bu okullarla göçmenlerin topluma entegrasyonu konusunda kamuoyunun gözünü boyayarak siyasileri etkilemeye çalışıyor. Örgütün Almanya'daki lobi faaliyetleri de oldukça etkin. 2012'de Berlin'de kurulan ve 2014'te resmen çalışmalarına başlayan Diyalog ve Eğitim Vakfı bu örgütün lobi ve halkla ilişkiler çalışmasını yapıyor. Örgüt üyesi 74 kişinin 160 bin avro vererek bu vakfı kurduğu biliniyor. FETÖ'cü dernek ve vakıflar bir yandan propaganda yaparken diğer yandan da firari FETÖ'cüleri koruyorlar. Bu kişileri siyasi sürgün gibi sunmaya çalışan FETÖ dernekleri Alman medyasına sürekli servis yapıyor. Darbeye karışan askerlerle hakim ve savcıları ülkede hem gizleyen hem de her türlü ihtiyaçlarını karşılayan dernekler diğer ülkelerdeki yapılarla da iç içe hareket ediyor.
Maalesef hala bizim stratejik ortaklarımız veya farklı ortaklarımız delil diyor. Ya ne delili? İşte Türkiye'nin yargısı, mahkemeleri bunlarla ilgili her türlü kararı verdi. Sizin yargılarınızda verilen kararlar geçerli, Türkiye'nin yargısının verdiği kararlar geçerli değil. Bu nasıl bir anlayıştır? Hangi delili arıyorsun da?
Almanya FETÖ'yü terör örgütü olarak görmediğini belirterek Türkiye'nin taleplerini reddediyor. Başbakan Merkel, FETÖ ile ilgili daha çok bilgiye, nesnel bulguya ihtiyaçları olduğunu belirterek örgütü koruyor. Halbuki darbe girişiminin arkasındaki gücün 249 insanın şehit edilmesinin baş sorumlusunun FETÖ olduğuna ilişkin yüzlerce delil bulunuyor. FETÖ'nün Türkiye aleyhindeki faaliyetlerinden nemalanan Berlin yönetimi tüm bunları görmezden gelerek Türkiye'nin haklı taleplerini yerine getirmiyor.
Yani IŞİD'e gittiğini bilmiyoruz şeylerin, yardımın. Yani IŞİD'den emin değiliz. Sadece bir tahmin.
Ve Can Dündar meselesi, devletin gizli belgelerini açıklayarak ajanlık faaliyeti yürüten sözde gazeteci Dündar, yargılandığı mahkemede suçlu bulundu. Dündar, tutuksuz yargılandığı dönemde yurt dışına kaçarak Almanya'ya sığındı.
Genel yayın yönetmenliği yaptığı dönemde gazetesinde terör örgütü PKK'nın propagandasını yapan, teröristleri masummuş gibi göstermeye çalışan Can Dündar'a Berlin yönetimi sahip çıktı. Almanya tıpkı PKK'lı teröristler gibi Can Dündar'ın iade talebine karşılık vermiyor.
Biz Almanya ile suçluların iadesi anlaşmasını yapmış bir ülkeyiz. Dolayısıyla bizim böyle bir suçluyu iadesini istemek en doğal hakkımızdır ve biz de böyle bir mahkumiyet kararı kesinleşmiş olan kişinin iadesini istedik.
Berlin yönetimi bu da yetmediği gibi Can Dündar üzerinden terör tutuklusu sözde gazetecilerin serbest bırakılması için Ankara'ya mesaj veriyor. Ülkede olayı çarpıtmak için medyasıyla, siyasileriyle yoğun bir propaganda yürütülüyor. Son örneği Erdoğan-Merkel görüşmesinin ardından gerçekleştirilen basın toplantısında görüldü. Adil Yiğit isimli provokatör, üzerinde gazetecilere özgürlük yazan tişörtle toplantıya katıldı. Provokatörün Türkiye düşmanı faaliyetleriyle sık sık gündeme gelen Avrupa Postası'nın yayın yönetmeni olduğu ortaya çıktı. Sonuç olarak Almanya'nın gevşek tavırlarıyla terör örgütleri ve onun destekçilerinin bizzat yanında olduğu görülüyor. Türkiye, desteğini uluslararası kamuoyuyla paylaşmaktan çekinmeyen bir Alman hükümetiyle karşı karşıya. Terör örgütlerinin eylemleri nedeniyle zarar gören, hayatlarını kaybeden insanları umursamayan Almanya, konu teröristlerin cezalandırılmasına geldiğinde sessizliğe bürünüyor.